Şimet, sana bir şey söyleyeyim. Bunu hiçbir salonda söylemezler. Bu benim kendi bulduğum sırrım.
Radiant kasmak
İstiyorsan götten alacaksın.
Yani çılgın, saçma, psikopat, boktan bir videoya da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sprey yok challenge yapıyoruz. Yapma abi! Eğer sprey atarsam V P dağıtıyorum yorumlarda. Mesela atıyorum bak şu, bak bunu yapacağım, tamam. Adamı gördüm ya, tap tap. Ama şunu yaparsam bitti. Gitti, cepten V P gitti. Anladın? Bu V P'yi de nasıl veririm? Kanala abone olup videoyu beğenen ve yorum atan kişiye yorumuna yanıt olarak atıyorum. O yüzden bildirimlerinizi de açın. Belki bir baktınız kardeşim sizin bildiriminize düştü. Ve bu arada hala Ion iki nokta sıfır seti çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için aşağıdaki linkten klasgame'e benim referansımla kayıt oluyorsunuz. Ve onun altındaki linkten de benim çekilişime katılıyorsunuz kardeşim. Ulan adamı gördün niye spreye basmıyorsun falan yapacaklar. Bahane bulmamız lazım. Bahane göt gibi olduğu için o da bizde var. Bir, bir tık bahane bulursak güzel olur. Bakalım ne bahaneler düşecek adamlara. O kişi size durmadan yara veriyor ve siz onu silemiyorsunuz. Kalbinizden atamıyorsunuz. Hayatınızdaki herkesi sildiniz. Yakın çevrenizi sildiniz. Yani artık bu şuna geliyor. Herkesi siliyorsun ama onu tükenmez kalemle yazdığın için silemiyorsun. Ama demem o ki kardeşim onun bile çaresi var. Ya o sayfayı yırtar atarsın ya da üstünü kararlarsın.
Ömürler kısa, bu dünya fani. Sevdim bir kere, ne olmuş yani?
Abi diyorsunuz neden böyle saçma seriler yapıyorsun? Düzgün rankını kas. Niye böyle yapıyorsun diyorsunuz. Yani bize oyun oynayacak yaşı geçtik. Yapıyorsak adam akıllı şeyler yapalım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm beyler.
Aleykümselam.
Heh böyle olun. Cemaat olun, birlik alın böyle. Anladın mı? Safları sıkılaştırın, şeytan vurupçuyu araya kaynamaz. Kardeşim siz oynuyorsunuz sayda, ben de arkadan gelen adamlara one tap atıyorum. Dediğim gibi sprey atarsam V P veriyorum. Yorumlardan millete dağıtıyorum.
Kuşlamış.
Kardeşim o neymiş ya? Arka bir. Bu one tap bir. Oğlum öl lan, öl lan. Lan! Ne yapmaya çalışıyorsun? Ben drop atarım sana, gardiyan çekeceksen. Gardiyan atayım.
No, no, no.
Sen bilirsin, iki yüz lira paran kaldı. Ay sonunu getirmeye çalışan öğrenci gibi şu an adam.
Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Baba adam sol üstte bak, ne o info beyler.
Aynen.
A da öldü.
Oyna nice.
Üste var. Tek tek ne içmeyi, ne yapıyorsun sen burada? Kardeşim Allah için oynasana ya, bu boyuna. Helal nice. Bergay. <laughs> Benim max mizah ya, yemin ediyorum var ya. Adam vurdu be, yapacak bir şey yok. Biraz bekleseydiniz var ya arkalardım, vurmazdım da. Oğlum hemen yanmış gibi koşuyorsunuz siz de, ayıptır ya. Ulti de one tap sayılır bu arada, onu da söyleyeyim de yani. Ona demeyin abi saylanmaz falan demeyin, one tap yani.
Aa, niye kuram?
Lan niye kuramıyorsun?
Abi Spike niye kuramıyorum?
Kur koruyorum. Kur kur kur.
Kuramıyorum.
Bak kur artık, nasıl kuramıyorsun?
Abi.
Abisinin am... Lan oğlum kurun artık. Hop.
Güzel info alma şekliydi. Hop.
Çok güzel.
Ha, Van arka bir tane. Yok Diyarbakır. Kanka odaya bakıyorum, sen arkaya bak. Bak odaya bakıyorum diyorum, sen arkaya bak diyorum bak.
Ya amına koyayım falan filan.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Helal lan sana.
Sarı öldü. Yavrum neredesin? Helal lan sana. Şunu alayım. Onun arvadını.
Bana drop çıkarım.
Al kardeşim al, gene biz ev babası olduk, takım geçindiriyoruz. Ejderhamı nasıl eğitirim videosu geliyor, izleyin şimdi.
Yok edemezsiniz.
Nerede rezledin lan?
Altta orada.
Ananı seveyim ya. Ben daha ne yapayım abi? Bak yedi tane tekim var, akarı kokarı yok, ben anlamadım takımı.
Oğlum yüz on.
Lan ya ben ben tiplemiştim onu ya, o bana yazar. Hadi lan Viper, dünyanın lurkü. Al işte. Oy adamı şamarladım la.
Malı ya. Oynayın oynayın, B boş.
Bak tep tep bak, tarama yok orada. Koruyun oğlum beni bak, ölmeyeyim he. Ananızı seveyim. Helal lan sana ensi.
Ananı satayım.
Ananı seveyim. Aa çözümüdür lan. Dümenden mis attık ya. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Hangi pezevenk çizdi bunu? Kardeşim selamun aleyküm pikleri izleyin şimdi. City'ye geçtik. Helal lan size. Helal beyler. İşte bu işte bu takım agresif kompleksli. Attı trebe tüpü.
Geçiyor geçti geçti.
Ya oğlum kime niyet kime kısmet, gördünüz mü arkadaşlar yani. Sova'ya yazık oldu.
Beynin attığını.
One tap canavarı silaha geçtim Guardian modon. İzleyin şimdi. Arma kardeş. Bunlar A meraklısı ya. A meraklısı olan arkadaşlarınıza bu videoyu gönderin arkadaşlar.
Şey
O Piper'lara burada B'ye gidecek.
yetmiş sekiz helal.
Hazır.
Helal lan.
Aidin az.
Kardeşim mikrofona vurma lan. <laughs> Sinirden mikrofona vuruyor adam.
Yalnız bırak. A S çık.
Kanka beş canım kaldı.
Vur onu. Vur lan onu.
Allah Allah.
Lan vursana onu.
Ne oluyor lan?
on cansın onu yapma lan.
Arkadaşlar gene attık, yerimize geçtik. Bu yer Osmanlı yer artık yani, bilmiyorum. Adamlar artık burayı ezberledi. Hapşıracağım bir dakika. <laughs> Lan mermi sıktım yanlış. Helal lan takım. Şapka çıkarıyorum bu takıma. Mükemmel ya. Helal olsun lan size.
Viper senin psikolojik sıkıntıların var. O bıçağı kullanmandan belli zaten de.
Konuşma lan. <laughs> O benim üstüme geliyor ama. Sıkıntım mıkıntım var diye.
Chamber arkana bir flash attı.
Ulan ya bir tane de ona vursam var ya. <laughs> Helal lan sana.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun manyak?
Helal lan. Ya bir tane tep atıp kaçacağım. Niyetim çalıp çırpmak değil kardeşim. Yeter. Ananı seveyim. O neymiş koşarak vuruyorsun sen.
seksen.
Helal lan sana. Ten bullet, ten bullet. Man. Man. Ya o nasıl bir shoulder oğlum ya. Nasıl yemiyor? Nasıl yemiyor? Nasıl ya? Oyun bozuk arkadaşlar, silin. C S'e geçiyorum. Bu ne oğlum ya?
Sana konuşma hakkı verdim ben sana.
Oğlum bir sal bir sal mal mı?
Yarrağımı yaladın mı kardeşim?
Oğlum
senin o yayık ağzını sikerim. Bana koyma.
Ananı sikerim.
Basma o ananı sikerim.
Senin o annenin a**ını dizine çekerim.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Pikleme oradan bile.
Seni bilmiyordu, ip sesi verdin, seni de biliyor.
Evet.
Kafanı sikeyim reis.
La bir dur, la bir dur.
Kardeşim selamünaleyküm.
Eline sağlık kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Oğlum Sage çıksana der.
Aa!
Amına koyayım ya.
Yanlışlıkla taradım ya. Sunum sunum sunum. Kime? Roundu satanlara. Bugün aramadım ama bilir o beni. Herkese mermi bana yer mi? Hele bir şöyle bir uzundan açıl bakayım kardeşim. Gördün. Buraya da bir tane tek geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Kemerleri bağlayın. Sıkı tutunun.
Adam önünde.
O da E S L, o da E S L. Diğeri nerede?
Arkan değil ön.
Lan oğlum ne oluyor? Baba herkesi ben mi vurayım beyler ama yapmayın beyler. Kardeşim benim kapatmayı izle bak. Haptan kapatma bunun ismi.
Bekledim ben tam saklıyorum sana.
Sunum sunum kime? Double door tutanlara. B'den açılanlara. Oğlum ben var ya çok oynuyorum bu oyunu ya vallahi billahi. Ananı seveyim. Hadi Reyna lurk. Helal. Helal lan sana. Gene taradım öldü ya. Harika.
Burada.
Güzel bir.
Sağdaymış.
Onu yapma, onu yapma.
Yine low gitti yere.
Adam yakın kanka. O adam nasıl oraya girdi oğlum? Ananızı ya.
Görmedik anla yani.
Arka açılıyor bak adam. Bak arka adam hopla arka açılıyor bak.
Bu adamı niye Reyna saldık ki kanka?
Ahmet Erasu!
Çeviririz hadi. Efsane comeback diye video atacak kaptan bak söylüyorum.
Efsane yarrağı yedik videosu geliyor bak. <laughs> Vuracağız, bekle bitsin.
Kanka öl Kanka öldüm kanka.
Aa double door double door arkanı.
Sakin olun, sakin olun gençler, sakin olun.
Trolle.
Oh yeah bro.
Kanka geldi.
La bir susun lan.
Ayakta kalan son.
Bir de midde. Öldü kardeşim. De beyler hadi aldık hadi. Bir de öldü. Kardeşim herkese one tap. Ananı arvadını.
Böyle gerizekalıları bir daha arena salmayacağım.
Salamazsın zaten, benim bilgisayarım daha hızlı.
Yeri de site. Al işte sattık lan. Bir site tutsanız var ya. Takım sattı rap. Oo çatıyı yaktı am.
Ahmet Erasu!
Ne ne arvadını. Ama bu ya bak ben daha benim yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben oynadım. Herkese tek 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 vurduk. Olmadı.
Arkadaşlar oynadık ve mağlup olduk, yenildik. İyi akşamlar.